Arkadaşlar herkese merhabalar. Bu, bu videomuzda e, bilgisayarınızın kaç saat ya da kaç gün açık kaldığını e, nasıl öğreneceğinizi size göstereceğim. Görev yöneticimizi açıyoruz C T R L Alt T ile. Açtıktan sonra arkadaşlar şurada performansa tıklıyoruz. Şu aşağıda çalışma zamanı yazıyor. Mesela üç saattir benim bilgisayarım açık. Buradan bilgisayarınızın kaç saat açık olduğuna bakabilirsiniz. Yani internetinizin kaç saat açık olduğuna değil de bilgisayarınızın kaç saat açık olduğuna bakabilirsiniz. Ayrıca buradan şu anda bağlı olduğunuz işlemcinin kullanım oranları, belleğin, S S D'nin, hard disklerin ve internet, internet kartının kullanım zamanına da bakabilirsiniz. Performansa mesela şu anda video çekiyorum ve yüzde bir kullanımı var ee, ekran kartımın. Yani yüzde birden yüzde on sekiz, yüzde yirmi yedi diye geçiyor ve burada da sıcaklık oranlarını da görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu videomuz çok kısa sürecek. w w w nokta tekno bilge nokta com adlı sitemizde bilgisayarlarla ilgili, e, programlarla ilgili yeni video çekiyoruz. Onu da siteye atacağız ve yaklaşık üç bin tane programın tamamını, e, sitemizden ulaşabileceksiniz arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum.